Sahiptir Tosya. Gaşkalar, Hititler, Frigler, Kimerler, Lidyalılar, İranlılar, Yunanlılar, Romalılar, Bizanslılar, Danişmentliler, Çobanlar, Candaroğulları ve Osmanlılar hakimiyetinde bulunmuş olan Tosya, Moğollar ve Selçuklular devrinde Kastamonu hakimiyetinde yaşamış eski bir kazadır. Tosya halkının Orta Asya'dan zaman zaman göç ederek Anadolu'nun yerleşim alanlarına gelen Türkler olduğu belirlenmiştir. Geleneksel Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerini günümüze taşıyan Tosya, on altıncı yüzyıldan kalan Maraşlı Abdurrahman Paşa Camii, yeni adıyla Yeni Cami, on yedinci yüzyıldan kalan Şeyh İsmail Rumi tarafından yaptırılan tekke hamamıyla dikkati çekmektedir.
Tamamı ahşap ve kerpiçle yapılan çoğunluğu iki katlı Tosya Bağ evlerinin birinci katında yerel ağızla çıkartma adı verilen üç tarafı açık, üstü ahşap çatı ile kaplı teras bulunur. Genelde banyo yerine ahşap yıkama dolapları kullanılır. Zemin katların girişlerinde hayvan beslenebilen ahır ve ağıllar mevcuttur. Şirin ilçenin kuzeybatısına düşen Üçoluklar mevkii, Tosya'nın ailelerce tercih edilen en önemli mesire yerlerinden biridir. Dipsiz göl deyince bir ürperiş yaratan sonsuzluk hissi uyanır Tosya insanında. İlçenin kuzeybatısına düşen bu cennet köşeye ulaşmak için Tosya'dan yirmi beş kilometre uzaklaşarak unutulmaz bir gün yaşanabilir. Saz Dağı üzerinde buz gibi sularıyla ün salmış Çukurhan, Tosya'nın insanına doğal sularının yanı sıra yeşil örtüsünü de sunar. Tabiatın güzelliğini özünde saklayan, simgesi olan yeşili gözler önüne seren bir diğer göl de Yeşil Göl'dür Tosya'da. Etrafını çevreleyen yeşil ormanın göle yansıyan rengi ve yosunların etkisi göle adını verir. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nce Kösen Çayırı mevkiinde oluşturulan gölet, civar köylerin bağ, bahçe ve çeltik arazilerinin sulama suyu ihtiyacını karşılamaktadır. Tosya'nın kuzeyinde Hacettepe'si adıyla anılan Ilgaz Dağları'nın uzantısı yer alır.